Ablam arınma ritüeli yaptım. Kötülüğü kendine çevirme, kendisine çevirme yaptım. İnşallah tutar. Melekler galiba bunlar titreyip duruyor. Bir sefer bile düz durmadı. İnşallah doğru çıkar. İnşallah yardım ederler. Ben onlara inanıyorum. Sana inanıyorum. Senin kalbini kıranları Allah bile affetmesin. Çok kötüler. İyilik görüp de kötü kötü sözler söylemek çok ayıp. Saygısızlık o. Like'ınızı atın, videonuzu atın. Videoya abone olun. Ablamı çok seviyorum. Benim kadar seven var mıdır onu da bilmiyorum. Ama seviyorum ben ablamı. Çok güzel, çok nazik, çok tatlı. Sesini ikimiz böyle konuşmadık ama çok seviyorum ama. Böyle videoda duyaraktan seviyorum onu. Bana yardımı çok dokundu. Ve dokunacak da inşallah. Onun gibi güzel kalpli hiçbir yerde ben görmedim. Onun yardımı dokundu bana. Her şeyden kurtuldum. Sıkıntılarımdan bile kocam borcunu ödüyor yavaş yavaş. İnşallah onları da öder. Yeni ev aldık. Çok güzel ev. Burası birazcık böyle. Biraz vakitten sonra borçlar ödedikten sonra çok güzel yapacağız. Burasında benim mutfağım burası. Ama evim, her şeyim benim tam istediğim gibi, arzu ettiğim gibi. Allah'tan ve meleklerden hep onlar arzu ettim ve onlar olsun dedim. Ve çok şükür kabul oldu. İnşallah gani gani gelip her şey güzel olur. Herkese de öyle diliyorum. Herkesin arzusu kabul olsun, dileği kabul olsun, duası kabul olsun. Ne diyeyim? Allah başımızdan eksik etmesin ablamı. Bize çok şey öğretiyor. Saygısız olmayın. Vallahi kendi kendime küfür edip duruyorum burada. Böyle saygısızlıkları duyunca. Ama şu an tek kalınca rahatlıkla video attım. Evimde eltimle yaşıyorum. Yanımda hiç kimse olmasın istedim. Olmadığı için de video attım.